Çalışma vizesi, dil okulu ve turist vizesi olarak e, makine mühendisliği veya inşaat mühendisliği, yani iyi bir okuldan mezunsun için konuşuyorum. bin dolar civarı uçak biletleri. Yine bir diyelim ki Avustralya'ya geldiniz, evlendiniz bir Avustralya vatandaşıyla. Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamanın ardından, uzun bir tatil diyelim, yirmi beş otuz gün ardından bir video yayınlamak istiyorum. E, artık videolarımı e, Instagram üzerinden veya YouTube'dan e, sorduğunuz genel sorulara istinaden video çekmeye başladım. Daha yardımcı olur. En çok, yani en fazla hangi konuda yardım isteniyorsa o konu hakkında bilgi video çekmek istiyorum. Bu da şimdilik en çok sorulan tabii ki vize. Hangi vizeler daha çabuk alınır, hangi vizeler daha kolay alınır şeklinde e, sorular alıyorum. Onunla ilgili küçük bir çalışma yaptım. E, notlar aldım. Notlarla alakalı bu konular hakkında size bilgi aktaracağım. Şöyle e, konu başlıklarını şöyle aktarayım. Çalışma vizesi, e, dil okulu ve turist vizesi olarak üç e, vize türü alakalı video çekeceğim. Bu da e, çalışma vizesiyle başlayalım. E, çalışma vizesi arkadaşlar, yani çok soruyorsunuz, yanlış bir bilgi var. O şekilde işlemiyor. Avustralya'da e, mesela bir yeriniz var, küçük bir dükkanınız var. Eleman Türkiye'den aldıramıyorsunuz. Bunu kesinlikle e, noktaya koymak istiyorum. Çünkü sürekli bu konuda abi bir tanıdığım var mı, e, yok mu? Mesela bir restoran veya garsonum restoran var mı tanıdığınız veya e, ben tesisatçıyım, var mı su tesisatçısı tanıdığınız birisi? Bu şekilde sorular alıyorum. E, küçük iş yerleri eleman Türkiye'den maalesef aldıramıyor. Bunu unutalım. Çünkü e, Avustralya'nın sistemi böyle, almıyorlar. Yani küçük eleman, küçük iş yerleri sahipleri yurt dışından eleman aldıramıyor. Devlet şu şekilde bir şey söylüyor. Yani burada olan öğrencilerden temin edin falan. Ama çok büyük businesslar olursa, yani çok büyük iş yerleri, şirketler, kurumsal dünya çapında veya Avustralya çapında kurumsal firmalar olursa aldırılabiliyor. O da biraz zor. İmkansız değil ama zor. Çalışma vizesi, o sorunuz bu şekilde yanıtlamış oluyorum herhalde. Ee, diğer türlü çalışma vizesi kısa çalışma vizeleri diye geçiyor. Bu da şu şekilde e, işleniyor. Mesela siz bir yerden mezunsunuz, makine mühendisliği veya inşaat mühendisliği, yani iyi bir okuldan mezunsunuz. E, bu şu şekilde bir işlem yapıyorsunuz. Mesela işlemi, başvurunuzu yapıyorsunuz, evraklarınızı hazırlıyorsunuz. Yine Avustralya konsolosluk yapmıyor bu işlemleri. Avustralya ile vizelerle alakalı bütün işlemleri ya E, vize danışmanlarıyla veya kendiniz yapacaksınız. Şey yok yani, e, kafanıza yani mesela e, vizeyi konsolosluğa gidelim veya Ankara'da var, İstanbul'da var, bir de Gaziantep'te var. Üç konsolosluk herhangi bir vize işlemi yapmıyor. Sadece aracı bir firma var. E, onu da aşağıya yazarım. E, o firmayı kullanarak Avustralya vizeleri genelde çıkarılıyor ama siz bir sürü firmalarla başvurabilirsiniz. Ama Türkiye'de tek bir firma var. O firma mesela başka bir firmalarla da alsanız vizenizi, o vize acentasına gidip parmak izinizi oraya veriyorsunuz. Son işlemleri, para yatırma işlemlerini oraya yapıyorsunuz. Hangi Avustralya ile anlaşmış o vize firması. İstanbul'da da var. Galiba Ankara'da da olabilir. Aşağıya yazarım onu. E, reklam olmasın diye tabii, yani sanırım düşünüyorum o şekilde. O yüzden aşağıya yazsam daha sağlıklı olur. E, başka türlü vizenin seçeneklerinde tekrardan notlarıma bir bakayım. Ha, e, çalışma vizesi şöyle ilerliyor. Tekrardan aktarayım. Çalışma vizesi evraklarınızı topluyorsunuz. Hangi mezun bölümünüzle alakalı başvuruyorsunuz. Sizin belgeleriniz, diplomanız, bütün evraklarınız bir havuza atılıyor. Bir Avustralya'nın havuz sistemi. Havuz sistemine atılıyor. Oradan e, gerekli olan iş yerleri veya firmalar buradan sırayla e, sıra geldikçe veya mesela sizin sertifikalarınız yeterli. Sizi seçiyorlar. Sıralama ve seçme yoluyla gidiyor. Dil seviyenize falan bakıyorlar. Gerekirse sizle görüşme yapıyorlar. Bu şekilde ilerliyor. Yani direkt bir kuruma başvuru yapamıyorsunuz. Devlet veya firmalar artık sizi havuzdan alıyor. Hangi pozisyonda açık varsa, eğer şartlarınızda uyuyorsa dil çalışma vizesini, özür diliyorum, çalışma vizesini bu şekilde alıyorsunuz. Çalışma vizesi yani kabataslak olarak geçiyorum tabii. Tüm detaylara e, aktarmıyorum çünkü çok prosedürler var ama başlangıç şey bu. Yani başlangıç olarak bilmeniz gerekenler bunlar, e, yeterli diye düşünüyorum. Daha farklı bir e, detaylı sorunuz olursa tabii yine bana sorabilirsiniz hem YouTube'dan hem Instagram'dan. E, bu şekilde çalışma vizesi işliyor. Yani buna bekleme süresi bir şey söyleyemiyorum. Mesela geçen gün bir arkadaş Instagram'dan yazdı. İki yıldır bekliyor çalışma vizesini. Yani iki yılda bekleyen var, altı ayda bekleyen var. Bunun herhangi bir e, net bir sürede çıkar diyemiyoruz. Bu, bu şekilde. Gelelim dil okulu. Dil okulu aktardığım bu bilgiler de arkadaşlar günü birlik gibi bir şey artık. Yani sürekli değiştiği için e, mesela bu videomu bir yıl sonra izleyecek olan arkadaşlar biraz daha araştırması gerekecek. Çünkü her an her şey değişebiliyor. Bir Covid'de mesela çok şey değişti. Yine aynı değişiklikler olabilir. O yüzden e, yani uzun bir sonra zaman sonra izleyen arkadaşlar daha çok araştırmaları gerekebilir. Dil okulu vizesinden bahsedelim biraz da. Dil okulu vizeleri arkadaşlar e, Yani en hızlı Avustralya'ya gelebilecek vizelerden birisi olarak ben görüyorum. Ama tabii ki bu yüzden maliyeti biraz yüksek. Mesela nasıl başvurabiliriz? Dil okullarına genelde dört yıllık mezunlar başvurabiliyor ama birkaç kez karşılaştım. Lise mezun arkadaşların geldiğini gördüm ama lise mezunu olarak gelindiğinde biraz daha maddi açıdan iyi referanslar göstermek gerekiyor. Tek lise mezunlarının gelebilmesi için kötü yanı bu. Başka dil okuluyla ilgili isterseniz biraz fiyatlardan konuşalım. Dil okulu fiyatları yedi bin dolardan başlıyor. Yani yedi bin dolar civarı, bu biraz aşağıya olabilir, biraz yukarıya olabilir. yedi bin dolar civarı bir sadece okulunuz, altı aylık okulunuz için ödemeniz gereken bir tutar. Yine bunun sonrasında Avustralya doları tabii altı bin dolar Avustralya doları. Bundan haricinde nereden baksanız yine bir altmış yetmiş bin T L, bu T L yani yine altı bin dolar civarı bir para bankada e, peşinat olarak göstermeniz gerekiyor. Bunu yani geldikten sonra kullanmazsanız da olabilir, kullanmayabilirsiniz. Ama giderleriniz olacak tabii. Bir altmış yani altı bin yine bankada bulunması gerekiyor. E, tabii bunun haricinde yine nereden bakarsanız şu an için konuşuyorum. bin dolar civarı uçak biletleri. Yine bir bin dolar uçak bileti masrafı gerekiyor. E, bundan hariç haftalık kalacak yer fiyatları e, iki yüz elli dolardan başlıyor arkadaşlar. Bunu da e, göz ardı etmeyelim. iki yüz elli dolar da haftalık bir ücret var. Bunu da hesaba katarsak iyi olur. Tabii bir de yeme içme. Yani yeme içme de var. Hemen bir işe girmeniz biraz zor. Eğer İngilizceniz çok iyiyse tabii olabilir ama İngilizceniz biraz zayıfsa ilk yapacağınız iş her zaman videolarımda söylediğim gibi Uber. Ee, Uber yaparsanız biraz tabii geliriniz olur ama İngilizceniz iyiyse fazla bir iş bulmada da sorun yaşamazsınız. Dediğim gibi e, lise mezunları gelebiliyor. Yani lise mezunları da bu vizeye başvurabiliyor. Ama biraz daha şartlar zorlaştırıyor. Ekonomik açıdan daha çok bir ekonomi istiyorlar. Turist vizesine gelelim arkadaşlar. Bu da en çok sorulan vizelerden birisi. Turist vizesiyle abi gelirsem Avustralya'da sonra kalırım. Tabii her zaman bir standart bir düşünce var. Turiste gelirim sonra kalırım. Bu biraz zor. Zordan bir tık daha yukarıda, hatta imkansız gibi bir şey. Yani tam imkansız demeyeyim ama çok zor. Turist vizesini kalıcı bir vizeye çevirmek. İmkansız demeyelim yine ama çok zor. E, bu turist vizesinin şartlarını yerine getirelim. Mesela turist vizesine başvuracaksınız. Turist vizesine başvurduğunuzda Avustralya vizesi diyelim çıktı. Genelde vizenize başka bir vizeye çevrilemez e, ibaresi koyulacak. Yani mühürü basılacak diyelim. O yüzden başka bir vizeye çeviremeyeceksiniz. Mesela öyle bir Yazı yazılırsa vizenize, diyelim ki Avustralya'ya geldiniz, evlendiniz bir Avustralya vatandaşıyla. Evlenseniz bile size diyor ki turist vizeniz bittiğinde ülkenize dönün, sonrasında evlilik işlemlerine başvurun. Yani bu şekilde bir e, şeyde koşabiliyor ama şanslıysanız, referansınız yüksekse, mesela Avustralya'da bir kız arkadaşınız var, onu ziyaret için turist vizesiyle geliyorsunuz. Bazen vurulmayabiliyor, hani ha başka bir vizeye çevrilemez diye. Bu biraz o anki vizenizi veren memurun elinde. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Turist vizesine başvururken e, iş yerinden birkaç belge istiyorlar sizden. Mesela iş yerinizden izin kağıtı, ne kadar gideceğinize ve döneceğinize dair bir izin kağıtı veya iş yerinizden ve buna ekstra olarak iş yerinizden e, mesela geri döneceğim diye bu tarihte işe başlayacağım, işten ayrılmıyorum diye bir e, belge istiyorlar sizden, yine imzalı. Sigorta dökümü isteniyor. Sigorta ne kadar gün, yani bence altı yedi aydan aşağı kesintisiz sigortalı çalışmayan biraz zor, riskli bir durum. Banka dökümü, yine banka dökümü isteniyor. Bankanızda ne kadar para var, turist olarak geleceksiniz sonuçta. Ne kadar para yiyebilirsiniz? Bir, bir miktar para olması gerekiyor. En az üç beş bin dolar karşılığında T L'de olabilir. Böyle bir para göstermemiz gerekiyor. Bu paranın da vadeli hesaba olmaması gerekiyor. Yani vadeli hesabı olmasa daha iyi olur. Hani evrak olarak gösterirken vadeli hesaptan vadesize çevirerek alırsanız çıktı, daha bir kolaylık sağlanır. Ve en önemli detaylardan birisi, evli ve çocuklu olan kişiler eğer tek başına turist vizesine başvuruyorsa yüzde doksan red yiyecek. Bunu da e, bir ek bilgi olarak aktarayım size. Evli ve çocuklular, hatta geçen gün bir arkadaş yazdı. İki arkadaş beraber vizeye başvurmuşlar. Turist vizesine. E, bir tanesi almış, evli ve çocuklu olana vize çıkmamış. Diğer tür şartlar hep aynı. Neredeyse şartlar aynı ama çıkmamış. Bunu da ek bilgi olarak aktarıyorum size. Tabii birkaç evrak daha isteniyor. Sabıka kaydı falan. Bu şekilde bunlar zaten yapmanız gerekiyor. Sabıka kaydı bölmeleri var. Mesela sabıka kaydının bazı çeşitleri alınmaz. Bazı çeşitleri kamu zararlı bir sorun olduğu zaman red yeme ihtimaliniz çok yüksek. Ee, bu üç vizenin de detayları yani bu. Tabii birkaç atlamış olduğum konu olabilir. Bunları da sorarsanız e, fiyatlarla turist vizesiyle alakalı fiyat vereyim. En son bin Avustralya doları civarıydı. Turist şey saymıyorum. Mesela uçak biletlerini falan saymıyorum. Sadece başvuru bedeli bin Avustralya dolar civarı. Yani bir tık yukarıya çıkmış olabilir. Kısa zamanda zam gelmiş olabilir. Bu da e, bu şekilde.
üç vize türüyle alakalı da bildiğim bütün bilgileri sizlerle aktardım. Sizlere aktardım. Daha dediğim gibi farklı bir bilgi istiyorsanız yine Instagram'dan yazarsanız daha çabuk cevap verebiliyorum. YouTube'dan da biraz daha geç oluyor bu konuda. Bu üç vize böyle. Evlilik vizesi ile alakalı bir video daha çekmek istiyorum ama onu biraz daha ilerleyen bir sürede ve şu konuda da bir video çekeceğim. Ben nasıl geldim Avustralya'ya? Bu büyük bir merak konusu. Hiç videolarımda bundan bahsetmedim gerçekten. Bir dahaki videom ben Avustralya'ya nasıl geldim diye olacak. Bir sonraki videomu beklerseniz bütün bilgilere sahip olacaksınız. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve zil butonunu açarsanız yeni paylaştığım videolardan bildirim alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.